Kur'an ve tarih ilişkisi, Kur'an ve tarihsel perspektif bugünkü konumuzun ana teması. Tefsir usulü derslerinde Kur'an'a dair bilgilerin nasıl toplandığını, derlendiğini inceliyoruz. Kur'an'a dair bilgiler toplanırken insan zihninin çalışma biçimi bir bilgiyi sınıflandırırken bu bilgi hangi olayla alakalı? Yani niçin indirildi, kime indirildi, muhatap kimdi sorusuna cevap aramak. Aynı zamanda nerede indirildi? Yani bu bilgi nerede vuku buldu? Ya da bu bilgi ne zaman vuku buldu? Bir bilginin ne zaman vuku bulduğu, ne zamanını belirleme, mekanını belirleme, muhataplarını belirleme ve niçinini belirleme. İşte insan zihninin çalışma biçimine uygun olarak sahabiler de Kur'an'a dair bilgileri toplarken bu bakış açılarını dikkate alarak Kur'an'ın sebebi nüzul bilgilerini toplamışlar ki bunu bir başka derste incelemiştik. Aynı zamanda Kur'an ayetlerinin muhataplarının bilgisini toplamışlar. Kime muhatap olarak aldı ayet-i kerime ve kime hitaben bu ayet-i kerimeler indirildi. Aynı şekilde Kur'an ayetlerinin mekansal olarak, yani acaba Mekke'de mi yoksa Mekke dışında mı, Taif'te mi ya da işte Medine'de mi ya da Kudüs'te mi indirildiği konusunu sınıflandırmışlar ve bunlarla alakalı bilgileri tasnif etmişler. Mesela bir örnekle ifade etmek gerekirse Hazreti Ömer Efendimizin halife olduğu dönemde Hazreti Ömer'e Kâbül Ahbar, henüz o zaman Müslüman olmamış bir Yahudi din alimi gelir der ki, ey Ömer, sizin kitabınızda bir bilgi var, bir ayet-i kerime var. Eğer o ayet-i kerime bizim kitabımızda olsaydı biz o günü bayram ilan ederdik. Bunun üzerine o ayet-i kerime hangisidir diye sorar. Kâbül Ahbar da işte o ayet-i kerime el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'a dinen ayeti. Yani işte bugün öyle bir gündür ki ben bugün size nimetimi tamamladım. Ben bugün sizin dininizi tamamladım. Size nimetimi, dininizi ikmal ettim, kamil, mükemmel hale getirdim. Nimetimi tamamladım ve din olarak size İslam'ı seçtim ayetidir der. Bunun üzerine Hazreti Ömer işte bu ayet-i kerimenin ne zaman indirildiğini ve nerede indirildiğini ben biliyorum der.
Bu ayet-i kerime Arafat'ta, yani veda haccında Hazreti Peygamber'e bir cuma günü indirildi diye söyler. İşte Hazreti Ömer'in bu bilgisi, Hazreti Ömer'in verdiği bu bilgi aslında ayet-i kerimelerle alakalı sahabenin zihninde ne zaman ve nerede indirildiğine dair bir bilginin bulunduğunu bize göstermiş oluyor. İşte bu bilgilerin toplanması, yani sahabinin ayetlerle alakalı verdiği bilgilerin toplanması sebebi nüzul rivayetlerinin yanında yeni bir türün daha ortaya çıkmasına, yeni bir bilgi alanının daha ortaya çıkmasına vesile olmuş. Bu bilgi alanı tarihsel perspektifle meseleye yaklaşan bir bilgi alanıdır ki bu bilgi alanına Ulumul Kur'an müfessirler, yani Ulumul Kur'an yazarları Mekkî Medeni bilgisi, Mekkî Medeni ayetlerin bilgisi demişler. Aslında Kur'an-ı Kerim'de tarihsel perspektif, Kur'an-ı Kerim bize sunar, kendisi anlatırken olayları bir tarihsel perspektif verir. Mesela ve haza kitabun enzelnahu mübarekum musaddikul lezi beyne yedeyhi ve litunzire ümmel kura ve men havleha ayetinde 92 En'am suresi 92. ayet-i kerimede bu kitap size indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Sizden önceki kitapları, yani İncil'i, Zebur'u, Tevrat'ı tasdikleyen ve Ümmü Kura'yı, Mekke ve Mekke etrafındaki insanlara inzar için indirilmiş, onlara uyarı için gelmiş bir kitaptır buyurulur. Burada hem tarihsel açıdan geçmiş kitaplara atıf yapılır, hem o zaman itibariyle Ümmü Kura'nın, Ümmü Kura'da indirilmiş, yani muhatapların Mekkeliler olduğunun ve Mekke etrafındaki insanların olduğunun bildirilmiş olması aslında Müslümanların zihninde ayet-i kerimeleri ya da tarihe bakış perspektifini verme açısından ehemmiyetlidir. Nitekim bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz "Ünzilel Kur'anu fi selaseti emkinetin Mekke, el Medine, Şam" buyurmuş. Kur'an-ı Kerim bana üç mekanda, üç yerde indirildi. Bunlardan birisi Mekke, birisi Medine, birisi de Suriye bölgesi, yani Kudüs'ü ve Tebük'ü de içine alacak şekilde o bölgede indirildi buyurmuş. Bu da yine mekansal açıdan Peygamber Efendimizin Kur'an surelerini bir tasnife tabi tuttuğunu bize gösterir. İşte Kur'an surelerinin Ümmü Kura, yani Mekke'de indirilmiş olanları var, Medine'de indirilenler var. Tabi sayıca çok az olduğu için Kudüs'te indirilmiş olanlar, Tebük'te indirilmiş olanlar, bunlar üzerinden ayrıca bir tasnif yapılmamış fakat hangilerinin nerede indirildiği, yani nasıl indirildiği de belirlenmiş. İşte falan falan sureler Kudüs'te Efendimiz miraca çıktığı zaman indirildi şeklinde ifade edilmiş. Bu Müslümanların hem mekansal açıdan bir bakış açısına, bir perspektife sahip olduklarını gösteriyor. Hazreti Ömer'in verdiği bilgi kitaplara bir Hazreti Ömer'in bir şahitliği, yani olayla alakalı bir şahitliği, bir tespiti, ayetin ne zaman indirildiğine dair bir kendi görgü tanıklığı olarak kitaplara girmiş.
Aynı şekilde böyle bu tür rivayetler olduğu gibi aynı şekilde Hazreti Peygamber Efendimiz'e ilk indirilen ayet-i kerimeler, İkra bismi rabbikellezi halak ayetlerinin ilk indirildiği beyan buyurulmuş. Böyle bakınca ilk indirilen ayet-i kerimelerin hangisi olduğunda Müslümanlar adeta ittifak etmişler, bir icma hasıl olmuş. Adeta mütevatir derecesinde bir bilgiyle yine Peygamber Efendimiz'e İkra ayetlerinin Rabbinin adıyla oku diye başlayan Alak suresinin ilk 5 ayet-i kerimesinin indirildiği kitaplara girmiş ve bu şekilde insanlar bu konuyu kabul etmişler. Peki Hazreti Ömer'e bildirilen ayet-i kerimede, Hazreti Ömer'in bize bildirdiği ayet-i kerimede el yevme ekmeltu leküm şeklindeki ifade size kamil kıldım ifadesi mantıken bakıldığı zaman yani burada bir tamamlanmışlık var, dinin tamamlanması var, kemale ermesi var, tamamlanması var. Zaten Kâb-ül Ahbar ona işaret ediyor. O zaman böyle ise mesele, o zaman demek ki en son bu ayet-i kerime indirilmiş olması lazım şeklinde bir kanaat insanlarda hasıl etmiş. Yani insanlar ayetin muhtevasına hareketle böyle bir kanaate gitmişler. Yani böyle bir yorum, böyle bir çıkarımda bulunmuşlar. Fakat Peygamber Efendimiz'e son 8-9 ay içerisinde başka birçok ayet-i kerime indiğini biliyoruz. En son indirilen ayet-i kerimenin Bakara suresi 281. ayet-i kerime وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ اِلَى اللّٰهِ. O günden sakının ki o günde Allah'a siz döndürüleceksiniz ayeti olduğunu müfessirler ifade etmişler. Demek ki ilk indirilen ayetin hangisi olduğunu, son indirilen ayetin hangisi olduğunu biliyoruz. Peki El yevme ekmeltu leküm ayetinin o zaman nasıl anlamamız gerekiyor? Ona da şöyle bir yorum getirmişler. Demişler ki ahkam itibariyle ahkamın tamamlanması, yani hükümlerin hem itikadi açıdan hükümlerin tamamlanması hem de ameli hükümlerin tamamlanması veda haccıyla gerçekleşmiş. Veda haccı ile artık hükümler, dini hükümler tamamlanmış. Ondan sonra indirilense daha çok tergip ve terhiple alakalı konular, daha önce indirilen konuların teyit edilmesi, tasdik edilmesiyle ilgili konular etrafında olmuş şeklinde bir açıklama getirmişler. Demek ki insanların hangi ayet-i kerimenin ne zaman indirildiğine dair yaptıkları yorumlar, muhtevadan hareketle yaptıkları yorumlar da her zaman doğru sonuca ulaşmalarını beklememek gerekiyor. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bir bilgi ya da uyarıda bulunmamış. Bu sureyi yazarken başına Mekki yazın ya da işte şu ayet-i kerime bana falan tarihte indirildiği şeklinde ayetlerle alakalı düzenli olarak, yani her biriyle alakalı bir bilgi vermemiş. Bu bilgiler nasıl Mekki Medeni şeklinde tasnif edilmiş? Bazıları demişler ki muhataba göre tasnif edilmiş. Yani bazı ayet-i kerimelerde muhatap diyelim ki bellidir, Mekkelilerdir. Bazı ayet-i kerimelerde muhatap işte Medinelilerdir. Muhataplara göre Mekki Medeni ayrım yapılmış. Fakat bu çok tercih edilen bir görüş değil. Nitekim Tevbe suresinin ilk 27 ayetine baktığımız zaman muhatap Mekkelilerdir ama Tevbe suresi Medine'de indirilmiş bir suredir. Muhataplara göre böyle bir ayrım yapmak biraz zor gözüküyor. Mesela işte Mümtehine suresine baktığımız zaman içindeki bazı konular, yani savaşı emretmemesi, barışı teşvik etmesi ve benzeri cihat konusunda barış eksenli mesajlar veren ayetleri ihtiva etmesinden dolayı muhtemelen Medine'de indirildiği halde muhteva olarak Mekkeli surelerin muhtevasına benzeyen, cihadı emretmeyen ya da cihadı farklı şekilde yorumlayan bir suredir şeklinde ya da bu konudaki ayetlere sahiptir şeklinde yorumların ortaya çıkmasına sebebiyet vermiş. Yani insanlar cihat izni, yani savaş izni Medine'de geldiği için cihadı emreden bütün ayetlerin medeni olduğunu varsaymışlar. Fakat bakıyorsunuz ki Mekki surelerde de cihadın geçtiği ayetler var. O zaman bunu farklı şekilde yorumlamanız gerekiyor. Ya da bu tür çıkarımlarda, yani bu tür yoruma dayalı çıkarımlarda dikkatli olmak gerektiğini bize göstermiş oluyor. Çünkü muhteva olarak cihatla ilgili ayetlerin çoğu Medine'de gelmiş olsa da Mekke'de de o konuda ayetlerin olduğunu görüyoruz. Ehli kitapla ilgili, münafıklarla alakalı ayet-i kerimelerin ekseriyeti Medine'de nazil olmuş olsa da Mekke'de de benzer ayetlerin olduğunu görüyoruz. Ya da hitap şekli itibariyle ya da şey itibariyle, muhteva itibariyle ya da üslup itibariyle bakıyoruz. Bir standartı muhakkak bir standartı her zaman gözetebilmek mümkün gözükmüyor. Mesela işte hitap itibariyle Ya eyyühen nas'la başlayan ayetlerin daha çok Mekke'de indirildiğini, ey insanlar diye başlayan ayetlerin Mekke'de indirildiği söylenmiş ama bakıyorsunuz ki Nisa suresinde Ya eyyühen nas diye başlayan, Medine'de indirilmiş olan Nisa suresinde Ya eyyühen nas diye başlayan ayet kelimeler var. Yani hem üslup itibariyle hem de muhteva itibariyle bakıldığı zaman muhtevadan, üsluptan hareketle yorum yaparak bir sınıflandırma yapmanın zorluğu anlaşılıyor. Nitekim bu konuda ilk çalışmalardan, önemli çalışmalardan birisini yapan Nöldeke de bir sınıflandırma yaparken, tarihsel sınıflandırma yaparken bazı Bu şekilde kendi perspektifinden çıkarımlarda bulunmuş. Mesela işte Rahman kelimesinin geçtiği ayetler, Allah Teala'nın Rahman diye anıldığı ayet kelimeler daha ziyade Mekke döneminin orta döneminde indirilmiştir. O dönemde bu ayet kelimeler indirilmiş. Yani içinde Rahman kelimesinin geçtiği ayet kelimeler daha sonra indirilmemiştir diye bir çıkarım yapmış. Fakat bu konuda müstakil bir kitap, makale çalışması yapan Suat Yıldırım Bey çok farklı sonuçlar elde etmiş. Kur'an-ı Kerim'de 57 yerde Rahman'ın elif lamlı olarak geçtiği ve Cenab-ı Hakk'ın ismi olarak geçen bu kelimenin yalnızca Mekki surelerde değil, aynı zamanda Medeni surelerde de geçtiği ve çok dağınık olduğu, çok farklı zamanlarda indirilmiş surelerde bulunduğunu örnekleriyle ortaya koymuş. Bu da bize gösteriyor ki yani bir sınıflandırma yaparak, konu sınıflandırması, üslup sınıflandırması yaparak Mekki Medeni ayetleri belirleme imkanına sahip değiliz. Ya da en azından bu tür bir içtihat, belirleme yalnızca bize bir fikir verir. Bir konu hakkında bir kanaat oluşturur. Mesela şimdi içinde kella geçen, mesela içinde kella geçen, hayır öyle değil anlamına gelen kella geçen ayetler Mekki'dir. Evet, hakikaten bakıyoruz, araştırdığımız zaman bunların Mekki olduğunu görüyoruz. Fakat bu ifade, yani İslam bilginleri böyle bir tespiti önce yapıp sonra araştırma yaparak kella geçen ayet kelimeler, yani hayır hayır öyle değil, sizin bildiğiniz gibi değil deyip insanların, müşriklerin bilgisini Kur'an-ı Kerim'in tasih ettiği, düzelttiği yerler bunlar Mekki olmalıdır şeklinde bir kanaate varmışlar ve sonuçta bu tür ayet kelimeleri Mekki diye sınıflandırmış değiller. Mekki diye sınıflandırılan rivayetlere dayalı olarak Mekki diye sınıflandırılan ayet kelimeleri inceledikleri zaman bunu görmüşler. Yani önce ayet-i kerimenin Mekki olduğunu tespit ediyor, rivayetle tespit ediyor bunu. Ondan sonra onları inceliyor üslup itibariyle, bakıyor ki bu tür Mekki ayetlerde hep kellalar geçiyor. Hep, ya da o ifadeler hep oralarda geçiyor, o ayetlerde geçiyor. Da secde ayetlerine bakmışlar. Secde ayetlerinin hepsini Mekki ayetlerde, Mekki surelerde geçtiğini görmüşler. Mekki surelerde geçtiğini görmüşler. Başlangıç itibariyle secde ayetleri Allah'a secdeyi emreden, Allah'ın uluhiyetini, azameti karşısında insanların secde etmesini emreden ayet kelimeler Mekki olmalıdır fikrinden hareketle böyle bir sınıflandırma yapmamışlar. Mekki ayetler belirlendikten sonra o belirlenen ayetlerin üslup, muhteva özelliklerine bakarak çıkarımlar ya da bir takım ilkeler, prensipler belirlemişler. Peki bu bize ne işimize yarar böyle bir şey? Yani zaten Mekki olduğunu belirlemişsin. Ondan sonra çıkıyorsun diyorsun ki bunun şöyle bir özelliği var. Bunlar daha kolay tanımayı, yani işi bilmeyen insanlar için, dışarıdan olan insanlar için Ayet sureleri daha kolay tanımayı sağlar. Yani secde ayetini gördüğünüz zaman hemen anlarsınız ki bu Mekke'de indirilmiş bir suredir. Ya da başında Elif, Lam, Mim, Taha gibi, Yasin gibi huruf-u mukattanın olduğu sureler hepsi nedir? Mekki'dir. Bu bize bu tür surelerle karşılaştığımız zaman onların Mekki sureler olduğu bilgisini verir. Yani daha kolay anlamamızı sağlar. Fakat bunun da istisnası var. Mesela Bakara suresi, mesela Ali İmran suresi istisnadır. Yani Medine'de indirildiği halde başında Elif Lam olan surelerdir. Bu da bize Mekki Medeni ayrımının daha ziyade muhtevadan, üsluptan hareketle değil, habere dayalı olarak ortaya çıktığını gösterir. Nitekim sahabiler bu bilgiye sahiplerdi. Sahabi bilgisini önemli kılan, onların bilgisini muahhar dönem bilgilerden farklı kılan, onların olaylara şahit olması, ayetlere, ayetlerin inişine şahit olması ve bundan dolayı da Kur'an'ı daha iyi anlama ve Kur'an'ın ihtiva ettiği hükümleri daha iyi kavrama durumunda olduklarını kabule dayanıyor. Nitekim Abdullah İbni Mesud Hazretleri bir muhatabıyla konuşurken ona der ki Allah'a yemin ederim ki kuvvetli bir yemin yapar. Yani kendisinden başka ilah olmayan o Allah'a yemin ederim ki Kur'an surelerinin hangisi nerede indirildi en iyi ben bilirim der. Bu aslında yani Kur'an'ı anlama noktasında Kur'an surelerinin nerede indirildiğini bilme bilgisinin önemine dikkat çeker. Yine benzer bir rivayet Hazreti Ali'den rivayet edilir. Hariciler bir ayet-i kerimenin tevili konusunda Hazreti Ali ile ihtilaf edince Hazreti Ali onlara ben Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet yaz mı indirildi, kış mı indirildi, şehirde mi yoksa seferde mi indirildi, Mekke'de mi Medine'de mi indirildi, hepsini bilirim der. İşte bu bilgi muhtemelen bu bilgiyi söylemesi, bu bilgiyi onlara karşı bir argüman olarak ifade etmesi şunu gösterir. Bu bilgilere sahip olan Kur'an'ı daha iyi anlar, Kur'an daha iyi yorumlayabilir. İşte Kur'an'ı daha iyi yorumlamada sahabenin tefsirini, sahabenin yorumunu belki diğer müfessirlerin yorumunun önüne geçiren, onlara tercih edilmesine sebebiyet veren hususlardan birisi onların bu konudaki bilgileri diye ifade edebiliriz. Kur'an-ı Kerim sureleri tasnif edilirken hem muhataplara göre tasnif yapılabilir. Fakat bu tabii çok mümkün gözükmüyor. Çünkü Medine'de Mekkelilere hitabın yine Mekke'de indirildiği halde ehli kitaba hitabın bulunduğu ya da ehli kitapla ilgili bilgilerin bulunduğu ayet kelimelerin olduğunu biliyoruz. Bu mümkün gözükmediği için mekansal bir sınıflandırma yapmak ihtiyacı karşımıza çıkar. Mekansal açıdan da meseleye baktığımızda sınıflandırmak zor. Çünkü yani işte Peygamber Efendimiz veda haccında Mekke'ye gelmiş. Mekke'de o anda indirilenler var. İşte bu tür iç içelikler olduğu için daha ziyade zamansal bir sınıflandırmayı tercih etmişler. Mekki Medeni ayrımında zaman açısından kronolojik, tarihsel sıralamayı tercih etmişler. Hicret ve hicret yolunda Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den çıktığı andan itibaren hicret için o yol esnasında indirilenler dahil olmak üzere o tarihten sonra indirilenler medeni, ondan önce indirilenler Mekki olarak sınıflandırılmış. Bu da aslında böyle bir sınıflandırılmanın tercih edilmesi de Müslümanların tarihsel perspektife sahip olduklarını, tarihsel bakış açısına sahip olduklarını ve tarihsel açıdan ayetlerin, surelerin dizilişini bildiklerini gösteriyor. Fakat bu konudaki bilgilerin her biri, her ayetle, her sureyle ilgili ayrıntılı olarak bize ulaşmış değil. Bazı ayet kelimelerin, surelerin nerede indirildiği bilinmezken bazıları hakkında farklı bilgiler, yani Mekke'de mi indirildi, Medine'de mi indirildi ya da bazen çözülemediği durumlarda hem Medine'de hem Mekke'de indirildi şeklinde yorumların yapıldığını görüyoruz. İhtiyaç olan, yani anlamını çözmek için ya da eğer bir hüküm ifade ediyor ise, nasih mensuh olması söz konusu ise bu tür ayet kelimelerin ne zaman indirildiği konusunda ilk dönemden itibaren kayıtların tutulduğu ve bilgilerin, o konuyla ilgili bilgilerin muhafaza edildiğini kitaplarda görmek mümkün. Bazen de kendi yorumunu haklı çıkarmak için mesela Abdullah İbni Mesud Hazretleri insanlar dumanla ilgili ahir zamanda vuku bulacak dumanla alakalı bir yorum yaptıkları zaman hemen hayır sizin dediğiniz gibi değil, ben bunun ne zaman indirildiğini biliyorum. Bu Mekke döneminin sonlarında bir açlık dönemi, bir kıtlık dönemi yaşadılar Mekkeliler. İşte o zaman bu ayet kelimeler indirildi. O olayı anlatıyor diye tasvir eder. Yani bir vesile ayetlerin nerede indirildiğini ve ne zaman indirildiğini zikretme, sahabiler bu bilgiye sahip ama bu bilginin kitaplara geçmesi, zikredilmesi, kaydedilmesi için bir vesile olması gerekiyor. Sebebi nüzullerle alakalı durumda da bilgilerde de aynı durumla karşı karşıyayız. İşte bu bilgiler Bu bilgiler, böyle bu tür vesilelerin olduğu bilgiler toplanarak ayet kelimelerin, surelerin bir yaklaşık hangisi nerede indirildi, ne zaman indirildi şeklinde bir tasnife gidilmiş. Tabii daha ayrıntılı, detaylı bir bilgi kaydetmek, toplamak mümkün değildi. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah Teala dileseydi tarihi bir perspektifle, yani tarihsel sıra içerisinde indirilir ve diziliş de Kur'an-ı Kerim'in kendi dizilişi de o tarihsel sırayı yansıtırdı. Halbuki böyle bir sıra takip edilmemiş. Yani bazı ayet kelimeler Mekki bir surenin içerisinde olduğu halde Medine'de indirilmiş, Mekki bir surenin içerisinde yer almış. Bazı ayet kelimeler Medine'de Mekke'de indirildiği halde Medine'de çoğunluğu indirilmiş bir ayet kelimenin içinde yer almış. Yani bir sure tamamıyla Mekki ya da Medeni olabileceği gibi aynı şekilde bir surenin içerisinde bir kısmı Mekki, bir kısmı Medeni olan ayet kelimelerde bulunabildiğini, bunun da çok sayıda örneğinin Kur'an-ı Kerim'de olduğunu görüyoruz. Bu da Kur'an-ı Kerim'in muhteva olarak insanlara tarihsel bir sıra içerisinde, tarihsel bir diziliş içerisinde bilgileri nakletmeyi hedeflemediğini gösterir. Tarihsel algı insanın kolayca idrak edeceği bir algıdır. Çabuk insanlar kavrar, sınıflandırabilir zihninde. Önce şu sonra bu oldu şeklinde. Çünkü insanın kendi hayatı, insanın kendi hayatı kendisi için modeldir. Buradan hareketle insan kendi hayatını model alarak kendi nasıl bir çocukluğu, olgunluk yaşı, yaşlılığı olacaksa her şeyin de bu şekilde bir kendi içinde bir tarihi olacağını insanlar bilir. Hatta ve mâ yuhlikuna ille dehr ayetinde cahiliye döneminde Araplar tarih içerisinde olur her şey. Zaman oldurur, bitirir, öldürür, yetiştirir, değiştirir şeklinde bir algıya sahip olduklarını Kur'an-ı Kerim bize tasvir ediyor. İşte zamana dayalı algı insanın en kolay algılayabileceği algı türlerinden birisidir. Kur'an-ı Kerim böyle bir meseleleri arz ederken böyle bir zamansallığı kendi içinde, yani surelerin iç muhtevası olarak, anlatım muhtevası olarak, meseleleri tasvir olarak tercih etmemiştir. Daha farklı, yani daha ziyade insanın ihtiyaçları, insanın ruhi ihtiyaçları, akli ve kalbi ihtiyaçları dikkate alınarak bir sure içerisinde Kur'an'ın temel mesajlarının tevhid gibi, nübüvvet gibi, haşir gibi, adaleti tesis etmek gibi temel mesajlarının adeta sıkıştırılması, bir araya getirilmesi, küçük bir Sure, bir sure küçük bir Kur'an olacak tarzda her bir sure içerisinde kendi içinde bir bütünlük olacak ve bir insanın kurtuluşu için yetecek temel bilgileri ihtiva edecek bir üslupla, bir muhtevayla Kur'an surelerinin nazil olduğunu biliyoruz. Tabii bu anlatım yani bazen geriye gidişlerle, bazen geriye gidişlerle, cenneti, cehennemi tasviri, hesabı tasvirlerle, bazen ilk yaratılışı tasvirlerle, tarihten verilen örneklerle zaman açısından geriye gitme, hızlı ileriye gelme şeklinde zamanı adeta bir insanın uyanık tutabilmek, insan zihnini dinç tutabilmek için zamanı adeta bir araç gibi, yani sürekli değişken bir araç gibi kullanabilmek, Kur'an'ın anlatımında, üslubunda, Kur'an'ın anlatımını, üslubunu farklı kılan, diğer sıradan insanların anlatım tekniklerinden ayıran en önemli özelliklerinden birisi olarak ifade edilebilir. Bu açıdan bakıldığı zaman, evet, Kur'an-ı Kerim'de sebebi nüzul bilgisi önemli, Mekkî Medeni bilgisi önemli. Çünkü ahkamın tesisinde hangisi neshedildi, hükümlerin hangisi nasihtir, son hükümdür. Bunların bilgisinde sebebi nüzul ile aynı zamanda sebebi nüzulden de daha önemli Mekkî Medeni bilgisine, tarihsel sıralanış bilgisine ihtiyaç var. Bu açıdan sebebi nüzul bilgisi toplandığı gibi sahabi tarafından, aynı şekilde yine sahabi tarafından toplanan önemli bilgi alanlarından birisi surelerin ne zaman ve nerede indirildiği bilgisi olmuştur. Buna bağlı bir konu, önemli bir konu, nasih mensuh bilgisidir. Sahabilerin topladığı, sahabilerin çoğunlukla sahabilerin bilgisine dayalı olarak belirlenmiş bilgi alanlarından birisi nasih mensuh bilgisidir. Bunu da bir sonraki dersimizde, bir başka derste konuşalım.